Dünyanın birçok yerine ulaşabilen bir coğrafyadayız. Yani sadece dört saatlik uçuşla altmış yedi ülkeye, yaklaşık bir buçuk milyar insana ulaşabiliyoruz. elli bir virgül iki trilyon dolar gayri safi milli hasıladan bahsediyoruz. Yıllık on iki buçuk trilyon dolar da bir ticaret hacminden bahsediyoruz. Böyle bir coğrafyadayız. Yine Doğu-Batı yönünde ticaret tarihinden bugüne Doğu-Batı yönünde hep gelişmiş. Türkiye'de bu anlamda çok yine kıymetli bir yerde Doğu-Batı yönünde tarihi İpek yolundan modern İpek yoluna kadar, bir kuşak bir yola kadar önemli bir güzergah üzerindeyiz. Artık sadece Doğu-Batı yetmiyor, Kuzey-Güney koridorları da artık bunları desteklemesi gerekiyor ki bu anlamda yakın coğrafyamızda da birçok girişim var. Bizim de yine aynı şekilde girişimlerimiz var. Böyle baktığımız zaman da gerçekten hani tam bir kesişme noktasındayız. Onun için biz de buradaki kesişme noktasını, ticaret yollarını, üretim merkezlerini Türkiye'den geçiyor olması hasabıyla ya da bulunuyor olması hasabıyla biz de gayret ediyoruz. Altyapımızı buna göre şekillendiriyoruz. Bakın iki bin iki yılında altı bin yüz bir kilometre bölünmüş yolumuz vardı. Bugün yirmi dokuz bin yedi yüz kilometreye, yedi yüz on üç olsa gerek, kilometreye çıkardık. Sadece altı tane ili birbirine bağlıyorduk. Bugün yetmiş yedi tane ili bölünmüş yollarla birbirine bağladık. Peki bu neye tekamül ediyor? Bakın o günkü şartlarda Türkiye'deki araç sayısı yaklaşık sekiz buçuk milyon. Ve şehirler arasındaki ortalama hız yaklaşık kırk kilometre saat. Bugün araç sayısı yaklaşık otuz buçuk milyona geldi, otuz bir milyona yaklaştı ve şehirler arasındaki yolda ortalama hızımız doksan kilometre civarında. Yani siz düşünün, eğer biz bunları yapmamış olsaydık bugün hani nerede olurduk? Gerçekten bu anlamda yani şöyle bir haritayı göz önüne getirecek olursak bunu anlamlandırabiliyoruz.